Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Tekrar iki, bundan sonraki, bundan önceki videomda da söylediğim gibi yirmi üç Nisan'ınızı kutluyorum. Burada bakın benim odam, böyle balkonu süsledik. Bu defa ön balkondayım. Daha önceki videomda arka balkondaydım. Bu defa ön balkonda. Bayrak falan uçuyor. Bayrakçık. Dur, dur bakayım bayrakçık. <laughs> Neyse. Bu videomda da sizlere yine böyle bayrakları falan göstereceğim. Böyle site. Herkes de bayrak asmış, bir sürü bayraklar, süslemeler bakın. Görebildiğiniz kadarıyla gösteriyorum. Bu da bizim site. Çok fazla bir kişi bayrak asmamış. Neyse. Evet arkadaşlar, sizi öpüyorum. Görüşmek üzere.